Herkese selamlar dostlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber abi Euro Truck Simulator 2'de mod nasıl atarız ve hile nasıl yaparız bunları göstereceğim. Moddan kastım şu, zaten bu videoda bunun için geldiniz. İstediğiniz arabaları, istediğiniz kullanmak istediğiniz arabaları nasıl oyun içerisinde atıp oynayabileceğinizi göstereceğim. Ve burada bakın hiç YouTube'u araştırmadım, yemin ederim hiç YouTube'u araştırmadım ama en detaylı anlatacak kişi olan benim, bunu da baştan söyleyeyim. Abi burada bu video dosyalar kısmına girdiğimiz zaman insanlar aklında bu çok karıştırıcı bir seçenek. Ben başka videoya gideyim sorusu gelecek. Ama hayır, bu soru gelmesin. Çünkü başka bir videoya geldiğiniz zaman da bu modlara, bu dosyalara girmek zorundasınız. Çünkü mod atıyorsun abi, mod. Zaten oyun bunu kendisi sana sunmuş, yani mod atabilmen için buraya girmen lazım diyor sana. Şimdi abi bakın Euro Truck Simulator'ı bir şekilde aldım, satın aldım veya crack indirdim. Beni alakadar etmez ama satın almanı tavsiye ederim abicim. Şimdi çok basit abi, geliyoruz buraya. Buraya abi Google Chrome'u açtıktan sonra buraya ETS2 LT yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Tamam mı? Bak burada ETS2 mods var. Hayır, buna basmıyoruz. Cars'a basıyoruz. Cars'a bastıktan sonra bakın burada bir sürü arabalar var. Sen buradan istediğin arabayı geliyorsun abi. Mesela ben bunu indirmek istiyorum ya. Buradan abi bak indir kısmı var. Eğer İngilizce'ye çevirmemişseniz download yazar. Şu indirme kısmına basıyorsunuz zaten. Bak ben zaten bir araba atmıştım. Onda 10 oynayacağım. Ben bunu kullanmak istemiyorum. BMW M5. Tamam bak beni buraya attı. Ben burada bakın diyor. Aşağıdaki düğmeye tıklayın. Porsche bilmiyorum neyi indirme. Evet tamam. Bunu ücretsiz olarak indirmek istiyorum. Reklamları kapatın. Ve artık inmeye başlayacak yavaş yavaş. İndirmek. Şu reklamı kapatın. Tekrar buraya gelelim. Tekrar indir diyelim. Sizi saçma sapan sitelere atabilir. Onu da baştan söyleyeyim. Bu arada yanlışlıkla virüs falan indirmeyin. Herhalde o arabada bir sorun var. Başka bir araba indirelim. Şunu indirelim. Tekrar indire bastım. Evet bakın en sonunda indi. Bazen bazı arabalarda sorunlar olabiliyor mu? Evet olabiliyor. Bu arada arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Onu da göstermeye çalışacağım. Ben fazla arkadaşlarla oynamadığım için tam bilmiyorum ama bildiğim kadarını göstereceğim. Yani oynamışlığım var mı? Evet var. Onları da göstereceğim. Eğer arkadaşlarınızla mesela örnek veriyorum internet kafeye gittiniz. İki kişisiniz ve o arabaları kullanmak istiyorsunuz. İkiniz de aynı arabayı, hem sen örnek veriyorum. Sen de alacaksın bu arabayı, arkadaşın da alacak. Sonra o arkadaşın bu arabayı mı lan dur. İkinci sayfaya gidelim. Şu arabayı mı aldı? Sen de alacaksın, o da alacak. Daha sonrasında zaten oraya ilerliyoruz. O mod bayisinden ikiniz de şey yapmanız gerekiyor. Evet bakın şuraya indi. Buradan da atabilirsiniz. Bakın şöyle yapayım size. Buradan dosya açacağız ya. Şuradan da atabilirsiniz. Ve dosya, ben buradan atmayacağım. Dosyadan atacağım. Direkt tıklayıp üzerine gideceksiniz. Yani o da farklı şeyler. Buradan abi Euro Truck Simulator 2 belgeler kısmına gelir daima. Bakın burada Euro Truck Simulator 2. Çift tıklıyorum ve mod var. Şu moda basıyorum. Bakın ben aldığım araba bu. Buradan geliyorum abi tekrardan. Bu bilgisayara tekrar tıklıyorum. Çift tıklıyorum, geldi. Buradan abi indirilenlere tıklıyorum. Ve bakın şunu, ama önce bunu kurmamız gerekiyor. Ha, şunu aldın mı abi? Çift tıklıyorsun.
Tamam diyorsun. Şunu bir WinRAR'dan olsun. Tamam şu bakın. WinRAR, eğer bunun için WinRAR da lazım. Bunun WinRAR o da çok basit. WinRAR indir yazın. Gezginler sitesi. Bakın gezginler sitesinden indirin. Kurması falan da çok basit. WinRAR olmadan yapamıyorsunuz. Bu arada onu da baştan söyleyeyim. WinRAR'ı indirdikten sonra yaptınız mı abi? Bakın WinRAR'da zaten şurada. Bunu yapın. 64 bit olan indirin bu arada. Tamam. Geldim abi. Şunu şuraya bak basıp tutarak buraya atıyorum. Ve akın geldi. Tamam. Birinci işimiz tamamlandı. Ama ben bu arabayı oyun içerisinde satın alabilmem için hileye ihtiyacım var. Tabii bu hile dediğim para hilesi. Hemen gözünüze o kötü şeyler, ben bu hile yaparsam ban yerim. Hayır, bu değil. Arabayı alabilmeniz için bu hile şart. Çünkü araba çok pahalı oyunda. Hem indiriyorsunuz hem oyun içerisinde bir de satın almanız var. Tamam. Tekrar geldim abi. Buradan Google Chrome'u açıyorum. Buradan niye bu küçük lan? Neyse, buraya da ETS 100 save basıyorum. ETS 100 save yazdım. Bakın şu. Tam indir. Tam indir görmeden indirmeyin bu arada. Tam indire geliyorsunuz. Buradan da bakın buradan indir kısmına basıyorsunuz. Bende olduğu için ben bunu indirmeyeceğim. Zaten buraya indiriyorsunuz ama yok, bunu göstermek zorundayım. Tamam. İndirdik varsayalım. Zaten ben indirmişim yani, var bende. İndirdim mi abi bunu? Bilgisayara geliyorsun tekrar. Buradan belgeler kısmından Euro Truck Simulator 2'nin mods kısmı olacak. Yok, profiles kısmı olacak. Şuraya bakın atmışım ben. Tamam, ben bunu nasıl atacağım peki? Şimdi onu gösteriyorum. Bilgisayara geldim yine. Onu indirdiniz ya. Tamam. Onu indirdiniz. Buradan indirilenler kısmına geliyorum. Onu bir bulayım ben. Evet bakın indirilenler kısmından ETS Save dosyası tam indir zaten vardır. Şuraya bunu buldunuz mu? Çift tıklıyorsunuz. Buradan mod yazacak. Şu moda çift tıklayın. Gerçi ha tamam, o moda çift tıkladığınız zaman şu sayı şunun içerisinde olur. Anladınız mı? Basıp tutarak bunun içine atıyorsunuz. Bakın her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bunu da yaptınız mı? Ben şimdi çünkü bunu yaptıktan sonra eğer modu aktif ederseniz diller falan İngilizce oluyor, ayarlar bozuluyor. Onu da göstereceğim yine ben. Ben tekrar uğraşmak istemediğim için tamam. Bakın tuttum buraya attım. Tamam, bunu da gördünüz. Bakın ben o şekilde yaptım ve şu an var. Herkes o şekilde yapıyor. Ben daha önceden kurduğum için tekrar kurmakla uğraşmak istemiyorum sadece. Anlatmak istediğim şey şuydu. Tamam, daha sonrasından Euro Truck Simulator 2'ye tıklıyoruz. Bakın işimiz bitti. Modlarla işimiz bitti. Tabi eğer daha yeni indirdiyseniz bu oyunu bir defa girip çıkmanız gerekiyor çünkü belgeler kısmına gelecek. Daha sonrasında abi bakın burada oyuna devam et demiyorsunuz. Burada sizde Aldi olmayacak. ETS 100 ve 2 indirdik ya. Şuradan bakın şu olacak sizde. Yani kendi hesabınız olacak. Ama siz ona girmiyorsunuz. Siz bunda kalıyorsunuz. Aldi'ye tıklıyorsunuz. Artık kaç seviyesi artık hangisi çıkarsa onu seçmeniz gerekiyor ki para hem seviyeniz yüksek olsun hem paranız yüksek olsun. Daha sonrasında bitmedi. Buradan mod yöneticisi var. Bakın ben az önce aldığım araba şuydu. Benim de daha önceden indirmiş olduğum araba buydu. Tabi oyun içerisinde renklerini falan da değiştirebiliyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Buradan çift tıklayarak etkin hale getiriyorum. Tamam. Değişiklikleri onayla diyorum. Daha sonra oyuna devam et diyorum. Bu kadar.
Gördünüz mü? Oyuna giriyoruz. Tabii daha bitmedi. Bu defa bunun kurulma aşaması var. Tabii eğer ALDC seçtiğiniz zaman hani ETS 100 ve tam indir vardı ya ile. Onu aktif ederseniz ayarlar bozulacak. Onda seçenekler kısmından bakın neredeydi lan o? Onda seçenekler kısmından dil ayarlarından değiştirebilirsiniz. Tamam. Şimdi abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oyuna bu şekilde girdiniz. Buradan çekici galerilerine basıyoruz. Buradan olan herhangi bir yeri seçiyorum. Mesela ben şunu seçmek istiyorum. Mod yöneticisi, bakın mod bayisine erişin diyorum. Bakın daha önceden BMW'm vardı benim şuraya. Şunu indirmiştik ama ben BMW kullanacağım. Yine aynı şekilde ikisi de aynı işlevi görecek. İndirdiğiniz arabaya çift tıklayın, tamam mı? Buradan yine kafanıza göre bir yer seçin. Seçtikten sonra altta bakın bu kadar boş alan çıkacak. Bu boş alandan bir tane seçip tamama basıyoruz. Tamam. Bunu ya aldık. Özelleştiriyoruz. Bakın ben buradan ne var ne yok hepsini tek tek koyacağım. Tamam, fazla bir ayarımız yokmuş. Tamam, onayla diyorum. Aa hayır, rengini siyah yapacaktım ben. Neyse beyaz olsun. Ama yok tamam, ben siyah yapmak istiyorum. Geldim abi, renk. Tamam bak ben şu rengi simsiyah olmasını istiyorum aynen. Şunu onayla. Evet, arabamız siyah. Tekrardan satın alıyoruz. Yine bir yer seçeceğiz. Bakın özelleştirdikten sonra bir yer seçmemiz lazım bu arada, onu söyleyeyim. Tamam dedik. Evet. Bir yer seçtim ve siyah arabamı satın aldım. Tamam abi, siyah arabamız hazır ya. Şimdi abi buradan bakın şu alttan çekici yöneticisi yazacak. Şu çekici yöneticisine bir defa tıkladığınız zaman sizi buraya atacak. Ve burada sizin arabanız görecek. Ben daha önceden ayarlamadığım araba beyaz yapmıştım onu. Unutmuşum yani siyah yapmayı. O oydu. Şimdi bu bakın bu da farklı bir yerde ve siyah arabamız. Buna bir defa tıklıyorum, bakın aynen siyah arabamız. Bunları direkt bakın bunu seç diyorum ya. Hani sizde tabii seçtiğiniz arabaya göre farklı olacak. Burada sizin arabanızın ismi yazacak. Hangi arabayı indirirseniz bilmiyorum. Şu arabanın üzerine bir defa tıklıyorum ve süre basıyorum. Ne diyor? Şehrine bilmem ne ne. Buna evet diyoruz. Ve bakın bizi direkt oyuna atıyor. Ve bu kadar basit. Bakın şu an benim siyah arabam. 2'ye bastığınız zaman böyle sağ tıklarsanız, tabii bunu ayarlardan siz farenizi direksiyon yapmışsanız öyledir. Yani öyle olur. Bakın bu şekilde siyah bir BMW'm var. Tamam, şunu tekrar 1'e basıyorum. Arabanın içine. Arabayı bir çalıştıralım. Bir defa E'ye bastım. Bakın açılma şekli ne kadar güzeldi. Tekrar E'ye basıyorum ve arabam çalışıyor. Sakin sakin sakin. Tamam böyle. Buradan bir çıkalım. Tamam abi bakın bu kaza yapacaktık. Biraz daha yukarıdan görsem güzel olurdu ama boş ver. Bakın bayağı o, tamam ben buradan. Oo, sıkıntı sıkıntı. Evet bakın bu şekilde.
Böyle. Arkadaşlarınızla oynamayı da şimdi göstereceğim. Bakın bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Hatta ben birazdan oyun bitsin, yani bu eğitim videosu bitsin. Direkt kendim gireceğim. Biraz araba kullanacağım. Canım araba kullanmak istiyor. Bakın bu şekilde gerçekçi bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi ESC'ye bastım. Sen bunu arkadaşınla oynamak istiyorsun değil mi? Buradan abi konvoylar olacak. Bir arkadaşınız, tamam. Bir arkadaşınız gelip burada konvoy oluştur diyecek. Konvoy oluşturmayı gösteriyorum. Buradan konvoy oluştur. İşte bakın buradan oturumun adını, parolasını girebiliyorsunuz. Tabii siz bu parolasını girin, adını girin, yeterli. Zaten adını girmenize gerek yok, adınız olacak. Buradan abi onayla dediğiniz zaman konvoyunuz buraya onaylanmış bir şekilde gelecek. Onayladıktan sonra şimdi ben konvoy oluştururum. Birisi mirisi gelir. Boş ver. Konvoyunuz burada gözükecek, tamam mı? Arkadaşınız girdiği zaman konvoyu genelde en üstte olur. Ha yok mu? Buradan araya basarsınız. Adı neydi? Şu muydu? Hemen adını böyle neyse adı girirsiniz. Girdikten sonra abi üzerine tıklarsınız ve konvoya katıl dersiniz. Buradan konvoya katıl. Eğer şifre oluşturmuşsa zaten arkadaşınız olduğu için size şifreyi söyleyecek. Şifre oluşturmamışsa diyecek zaten girir. Burada tabi başkalarının konvoyları da var. Bakın şu bunlar olan şifreleri, bunlar şifreler değil. Ve 8 kişiden 4 kişi var şu an içerisinde. Ben girebilir miyim? Evet girebilirim ama girmeme gerek yok. Tam bu şekilde arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer videoyu buraya kadar izleyenler varsa onlara çok teşekkür ederim ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmasınlar. 1-1,5 aylık bir süre boyunca eğitim seti başlattım. Yani oyunlarla alakalı olsun olmasın, yani bir sürü eğitim videosu çekeceğim. Haftada 3 video paylaşıyorum, bunu benim sıkı takipçilerim bilir. Haftada 3 videoyla sadece böyle eğitim videoları çekeceğim, tamam mı? Clash of Clans olsun, Conflicts of Nations olsun, Euro Trucks olsun, bunun gibi bir sürü içeriklerde sadece eğitim çekeceğim. Biraz da nasıl yapılır? Hani insanlar kanalımı sadece eğlence kanalı olarak değil de nasıl yapılır olan videolarda olsun ki insanlara biraz faydamız dokunsun. Uygulamalar hakkında, yani edit yapan programlar falan var ya, onlar hakkında da bilgiler falan paylaşacağım. Bilmiyorum artık, onlar sizin izleyip izlememeyeceğinize bakacak. Önemli değil. Konuşamadım, izlememeyeceğiniz. <laughs> Neyse. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben gayet açıklayıcı bir şekilde, net bir şekilde, bakın dediğim gibi YouTube'dan göstermeme rağmen bir videoda size 3 tane şey öğrettim. Bence bayağı faydalı olan bir video yaptım ben size. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.